Emeklilerin bayram ikramiyesi iki bin yirmi dörtte ne kadar olacak? Bu sorunun cevabını S G K uzmanı Emin Yılmaz verdi. Yılmaz, iki olası formül olduğunu söyledi. iki bin yirmi dört Ocak ayında emekliler yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında zam aldılar. En düşük emekli aylığı on bin lira oldu. Ancak bu zam emeklileri tatmin etmedi ve bayram ikramiyesindeki artışı beklemeye başladılar. Yılmaz, emeklilere müjde vererek, bayram ikramiyesinde iki seçenek olduğunu açıkladı. Birinci seçenek, birinci seçenek, bayram ikramiyesine yüzde elli zam yapılması. Yılmaz, bu durumda bayram ikramiyesinin üç bin liraya çıkacağını ve emeklilerin bin lira kazanacağını belirtti. İkinci seçenek, İkinci seçenek, bayram ikramiyesinin Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel olarak beş bin lira olması. Yılmaz, bu durumda bayram ikramiyesinin iki bin beş yüz lira artacağını ve emeklilerin büyük bir sevinç yaşayacağını ifade etti. Yılmaz, bu seçeneklerin hayata geçmesi için yasal bir süreç gerektiğini de hatırlattı. Emekli maaşları TÜFE'ye göre yılda iki kez zamlanırken, bayram ikramiyesi, refah payı, ek ödeme gibi unsurların kanunla belirlenmesi gerekiyor. Bu nedenle, bu seçeneklerin uygulanması için meclisten geçmesi, Cumhurbaşkanı tarafından onaylanması ve resmi gazetede yayımlanması gerekiyor. Emeklilerin gözü kulağı mecliste olacak. on Nisan Çarşamba günü bayramın birinci günü olduğunu belirten yetkililer, bayram ikramiyesinin bu tarihten önce yatacağını, bunun da Nisan ayının başı olacağını belirttiler.